Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İlk önce büyük bir düdüklü tencerenin içerisine yaklaşık 200 gram kadar kuşbaşı doğranmış kırmızı etimizi alıyoruz. Çok az bir şey de içerisine, yani yarım çay bardağı kadar da bir sıvı yağ ilave edelim. Şimdi ilk önce etlerimizi güzelce bir mühürlememiz gerekecek. Böyle rengi dönene kadar, birazcık hafiften suyunu çekene kadar güzelce kavuralım. İçerisine bir orta boy kuru soğanı küp küp doğrayalım ve içerisine ekleyelim. Şimdi ayrıyeten de kuru soğanlarımızla beraber birazcık daha kavuralım. Şöyle rengi dönse yeterli olacaktır. İçerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar da biber salçası ilave ediyorum ve tekrardan bir iki tur daha karıştırıyorum. Yani birazcık salçalarımız da kavrulması gerekiyor ki salça kokusu olmasın içerisinde. Kavuralım iyice. Kavurduğumuz salçamızın üzerine de yaklaşık 1,5 su bardağı kadar önceden, yani bir gece öncesinden ıslatmış olduğumuz kuru fasulye içerisine ilave edelim. Ben geceden ıslattım arkadaşlar. Sabaha kadar beklettim. O şekilde kullanıyorum. 1,5 su bardağı ben ıslatmıştım ama illaki sabaha kadar bekleyince şişiyor. O yüzden birazcık fazla görünebilir. Kişi sayınıza göre birazcık azaltabilirsiniz. Yani benim bu yaptığımla 6-7 kişi rahat bir şekilde doyabilir arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi bir yandan tekrardan böyle karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ayrıyeten de içerisine yavaş yavaş su ilavesinde bulunuyorum. Toplamda ben 1 litreden birazcık daha fazla olarak su ilave ettim. Hafiften 1 litreye geçtim, yani öyle söyleyeyim. Kişi sayınız azsa 1 litre, 1 su bardağı fasulye yeterli. Düdüklümün kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi çorbamızın yapmasına geçelim arkadaşlar. Bir tencerenin içerisine sıvı yağını alalım. İçerisine bir orta boy kuru soğanı doğradık. Onu da ilave edelim. Şöyle soğanlarımızın rengi dönene kadar güzelce bir kavuralım. İçerisine şöyle yemek kaşığının ucuyla biber salçası ilave ediyorum. Yine kaşığın ucuyla domates salçası ilave ediyorum. Şöyle bir iki tur daha karıştırıyorum salça kokusu gidene kadar. İçerisine bir orta boy patatesi doğradım. Bir orta boyda havuç doğradım arkadaşlar. Küçük küçük. Bunları da ekliyorum. Şöyle bir iki daha karıştırıyorum. İçerisine tam 1,5 su bardağı kırmızı mercimek kullanıyorum. Güzelce yıkadım, süzgeçten geçirdim. Toplam kullandığım ölçü 1,5 su bardağı kırmızı mercimek. Dediğim gibi bunları kişi sayınıza göre azaltabilir veyahut da artırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi yavaş yavaş su ilavesinde bulunacağız ve daha sonra da kaynamaya bırakacağız. Ben yaklaşık 1 litre kadar bir ılık bir su kullandım arkadaşlar.
Evet, yani bu su yeterli. Daha sonra suyunu çekerse su ilavesinde bulunabiliriz. Şimdi artık kapağını kapatıyorum. Patateslerim ve havuçlarım yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bakın suyunu gayet de çekti. Şimdi blenderdan güzelce geçirelim. Daha sonra da üzerine tekrardan sıcak su ilavesinde bulunabiliriz. İyice böyle pürüzsüz olana kadar blenderdan çekiyoruz. Artık ocağımın altını yeniden açıyorum. Yavaş yavaş sıcak su ilavesinde bulun. Arkadaşlar sıcak su olması şart. Çünkü zaten çorbamız da sıcak. Üzerine sıcak su ilave etmemiz gerekiyor. Şöyle nasıl diyeyim, 500 milim kadar bir sıcak su kullandım. Tabii bir yandan karıştırıyorum. Suyunu ayarlamaya çalışıyorum kıvamını. Çorbam tamamdır arkadaşlar. İçerisine tuzunu da ilave ettikten sonra artık kapağını kapatabiliriz. 5 dakika daha kaynadıktan sonra kapağını kapatmanızı tavsiye ederim. Birazcık da pul biber ekledim. Çorbamız bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi böreğimizin yapımına geçelim. 4 yemek kaşığı kadar tereyağını ocakta iyice eritelim. İçerisine 1,5 çay bardağı kadar bir sıvı yağ ilave edelim. Bardak ölçüm 1,5 çay bardağı. 3 yemek kaşığı kadar, hatta 4 yemek kaşığı da yapabilirsiniz. Nişasta ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar da un ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı kadar da sirke ilave ediyorum. Üzüm veya elma fark etmez. Şimdi güzelce çırpalım. <clears throat> Pürüzsüz kıvama gelene kadar iyice böyle çırpmamız gerekecek. Evet, artık böreğimizin sosu hazır arkadaşlar. Bir köşeye alıp kaldırabiliriz sosumuzu. Şimdi arkadaşlar yufkalarımızı güzelce açıyoruz. Ben toplamda 3 adet yufka kullandım. 3 adet yufka 5-6 kişiye gayet iyi bir şekilde yetiyor. Eğer ki siz daha fazla kişiyseniz yufkalarınızı artırabilirsiniz. 4-5 tane kullanabilirsiniz. Tabii bu kullandığımız iç malzemelerini de artırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yufkamızı açtıktan sonra ortadan ikiye bölelim bu şekilde. Diğerini de üzerine alalım. Size kolay olacak şekilde kendinize doğru çevirebilirsiniz yufkalarınızı.
İçerisine hazırlamış olduğumuz sostan güzelce böyle her tarafına yedirelim. Çünkü çıtır çıtır olmasının sebebi arkadaşlar bu kullandığımız sos. Böyle her tarafına yedirelim. Ben içerisine beyaz bir peynir kullandım arkadaşlar. Benim kullandığım peynir birazcık yağlı peynir. Aslında evde hangi peyniriniz varsa onu kullanabilirsiniz. Bu peynirim çok fazlaydı. O yüzden bu şekilde değerlendirdim. İçerisine böyle iyice yediriyorum. Bu patatesli de çok güzel olur. Ispanaklı, kıymalı, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlayarak içlerini kapatarak sarmaya devam edelim arkadaşlar. Tek tek yapacağız. Yani ben iki kat yaptım ama iki katını da tabii ki kullanmayacağız. O zaman çok fazla kalın olur. Bu şekilde kenarlarında fazlalık olan kısımlarını da keselim. Şimdi diğer yufkamıza da aynı şekilde yapacağız. Bu şekilde her yerine sürdük. İçlerine yine peynirimizi koyduk arkadaşlar. Böyle küçük küçük ince ince sarmaya çalışalım. Sardıktan sonra da yine etraflarını, yani bu en son diplerini keselim. Zaten oranın içleri boş oluyor. Kuru olursa güzel olmayabilir. Yağlamış olduğum orta boy tepsinin içerisine bu şekilde yerleştirelim. Yuvarlayarak yapıyorum çünkü kol böreği gibi olması için. Saralım iyice. Hepsini yaptım. Geri kalan malzemelerimin hepsini bu şekilde üzerine sürüyorum. Yani ayrıyeten üzerine yumurta sarısı falan sürmüyoruz arkadaşlar. Bu hazırladığımız karışım üzerine sürmemiz yeterli. Çok da güzel kızarıyor zaten. Çıtır çıtır oluyor böyle. Her tarafına sürelim. 180 derecelik fırında ben yaklaşık 45 dakikada pişirdim. Yani 180'den fazla yapmayın çünkü içinin de pişmesi gerekiyor. Ağır ağır böyle pişirelim. Bu şekilde ziyan olmasın üzerindekiler, her tarafına sürmeye gayret ediyorum arkadaşlar. Ve fırına gönderiyoruz artık. Şimdi ayrıyeten pilavımızı yapmaya geçelim. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını tavamıza alalım. İçerisine birazcık da sıvı yağ ilave edelim. Yarım su bardağından biraz daha az olacak şekilde arpa şehriyeni ekliyorum. Şehriyelerimin rengi dönene kadar iyice kavuruyorum arkadaşlar. Yanmadan böyle rengi hafiften koyulaştıktan sonra alabilirsiniz zaten. Böyle iyice kavuralım. İçerisine bir su bardağı ölçüsünde yıkanmış olan pirinçlerimi de ekliyorum. Yani ölçüm az önceki gördüğünüz bir su bardağıydı.
Böyle 3-4 dakika daha da pirinçlerimizi kavurduktan sonra içerisine 2 su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Ölçüm 1'e 1'e 1,5 aslında ama arpa şehriye olduğu için 1'e 2 yaptım. Şöyle güzelce bir de tuzunu da ilave ediyorum. 1-2 tur daha karıştırıp tekrardan bir su bardağı daha suyunu ekledikten sonra kapağını kapatıyorum ve iyice pişene kadar sağlıyorum. Kısık ateşte yapıyorum tabii ki.
Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz de hazır. Pirinç pilavımız ve çıtır çıtır kol böreğimiz. Sesini duymanızı istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çıtır çıtır. Burada çoban salatamız da var. Ayrıyeten kuru fasulyemizin tuzunu da attım arkadaşlar. Tencerede bir 10 dakika kadar daha kaynattım. Ve mis kokulu mercimek çorbamız harika oldular. Bizim bugünkü menümüz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni vloglarda görüşürüz.